Evet sevgili İşimin Uzmanıyım seyircileri, Antalya yerel basın olarak Muratpaşa Yıldız Mahallesi'nde bulunan Lütfü Şahin Gayrimenkul Yatırım Danışmanlığı İşletme sahibi Lütfü Şahin ile birlikteyiz. Lütfü Bey merhabalar, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ee, bizler de burada bizleri konuk ettiğiniz için çok teşekkür ediyoruz sizlere. Ee, yıllardır profesyonel hizmetler verdiğinizi çok iyi biliyoruz. Genel hizmetlerinizden ve tercih edilme sebeplerinizden bahsedeceğiz. Fakat ondan önce ben değerli seyircilerimize sizleri biraz daha yakından tanıtmak istiyorum. Lütfü Şahin kimdir? Sektöre girişiniz nasıl ve ne zaman başladı?
Ben Lütfü Şahin, bin dokuz yüz altmış dokuz Kırıkkale, Ankara doğumluyum.
Hı hı.
İki çocuk babasıyım. Ee, T S K'da otuz yıl hizmet verdim. Hizmet verdikten sonra emekli oldum kendi isteğimle ve iki bin on altı yılından bugüne kadar Antalya halkına hizmet etmekteyiz. Gayrimenkul emlak danışmanı olarak.
Süper. Ee, peki Lütfü Şahin Gayrimenkul Yatırım Danışmanlık olarak e, ne gibi hizmetler veriyorsunuz? Bu işin incelikleri nelerdir? Biraz bunlardan bahsedelim.
Ya, şimdi şöyle bir şey, e, gayrimenkul danışmanı öncelikle, e, bütün insanlar şuna bir güven olayına, e, güvenmesi lazım. Birinci öncelikle gittikleri yerin gerçekten emlakçı veya gayrimenkul danışmanı olup olmadığını, yetki belgelerini, vergi, kayıt, esnaf, oda, bunları tek tek sormaları lazım.
Evet.
Çünkü yetki belgesi olmayan bir insan kaçak demektir. Yani ruhsatsız demektir.
Evet. Aynen.
Dolayısıyla gittikleri yerde bunları sorsunlar. Sordukları zaman, e, vatandaş emlakçıya desin ki yetki belgem var mı? Herhangi bir şey olduğu zaman şi-, şikayet edebileceği bir yer olsun.
Evet.
Bundan dolayı bu belgeler çok önemli.
Peki e, hayal ettiğiniz yerde misiniz? Hedefleriniz nelerdir? Bunlardan bahsedelim biraz.
Şimdi insan hayal ettiği yer tabii ki her zaman bir basamak üstü olmak lazım. Yani, e, hayal ettiğinin daha fazlasını için çalışmak lazım.
Evet.
Çalışmak için de öncelikle şunu söylemek istiyorum. Birinci temel kural dürüst olmak.
Dürüst.
Hele bu sektörde çok önemli.
Her sektörde olduğu gibi emlak sektöründe dürüstlük çok çok önemli.
Çok zorluk yaşayacaklarını düşünmüyorum. Çünkü otuz sene bir T S K'da görev yapmışsınız komutanım. Yani, e, bu konuda, e, cidden güven sağlıyor bu. E, bu sektörde çok fazla güven sağlıyor.
Evet.
Ayrıyetten tabii ki, e, hukuksal olarak da sizler, e, her şeyi biliyorsunuz. Her şeye sahipsiniz.
Evet.
E, o konuda herhangi bir sıkıntı olmuyor.
Yani ben otuz yıl jandarmada çalıştığım için jandarmada karakol komutanlığı yaptım, ilçe jandarma komutanlığı yaptık, tim komutanlığı yaptık.
Hı hı.
Dolayısıyla kanun, nizam bunları biliyoruz.
Evet.
Bildiğimiz için vatandaşımıza da net bir şekilde veriyoruz. Ben söylediğim bir kelime var. Kendinden başka kimseye güvenmeyeceksin.
Evet.
Bir söz daha var. Hatanın telafisi olur ama yalanın telafisi olmaz. Bir insan yalan söylüyorsa o insandan uzak duracaksın.
Aynen öyle.
Yalanı yalanla kapatmak zorunda kalırsın, daha çok batarsın.
Bu sektörde bayağı yaşıyoruz bunları.
Aynı bu sektörde çok önemli.
Peki dışarıdan burayı bilmeyen bir misafirimiz geldi. Bu turist de olabilir. Yani yatırım anlamında, e, ne gibi, e, ödeme kolaylığı olsun, yani ne gibi projeler var, sunabiliyor musunuz bu tarz?
Şimdi şöyle bir şey, bizim çalıştığımız bankalar var.
Hı hı.
Hem devlet hem özel. Dolayısıyla vatandaşa atıyorum şu, şu anda bir otuz yediden emlak ev almak için kredi almak istiyorsa ben onu bir otuz üçten alırım. bir otuz dörtten alırım. Çünkü sürekli çalıştığımız bir bankalar var.
Süper.
E bu bankalar da bize ne kadar olsa bir veya iki puan bir opsiyon sağlıyorlar.
Hı.
Birincisi bu. Öncelikle yatırım yapmak istiyorsa Antalya'nın her Antalya'nın bir artı bir, iki artı bir, üç artı bir villa, arsa gün geçtikçe değer kazanıyor. Daha Türkçesi şöyle bir şey söyleyeyim.
Evet.
Atatürk'ün bir sözü var ya, dünyanın en güzel şehri Antalya demiş Atatürk.
Evet, Antalya.
Gerçekten de buranın en güzel şehri Antalya. Antalya olduğu için e, kimse korkmadan, özellikle dediğim gibi güvenilir ve dürüst insanlarla bu işi.
Sadece daire olarak mı yatırım danışmanlığı yapıyorsunuz yoksa başka arsa, otelde?
Hayır, sadece daire değil. E, Antalya'nın her bölgesinden hem villa, hem arsa, hem ev, bu tür şeyde otel, otel yeri, bu şeylerde hizmet veriyoruz.
Hı hı. Süper. Ee, peki çalışma saatleriniz nelerdir? Sizlere hangi saatler arasında ulaşabilirler?
Çalışma saatlerim şu şekil. Haftanın e, pazartesinden cumartesiye kadar pazar günleri çalışmıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Sabah saat sekiz buçukta ben iş yerimde oluyorum. Çünkü mesleğin vermiş olduğu bir alışkanlık var.
O disiplin var, evet.
Sürekli sabah erkenden gelirim, iş yerimi açarım. Akşam saat sekize kadar da hizmet veriyoruz.
Süper. Peki Lütfü Şahin Gayrimenkul Yatırım Danışmanlık lokasyon olarak Antalya'nın tam olarak neresindedir ve nerelere hizmet etmektedir?
Antalya'nın tam merkezi, Muratpaşa ilçesinin Yıldız Mahallesi tam merkezi. Antalya'nın bütün yerlerini ve ilçeler dahil e, hizmet veriyoruz.
Hı hı.
E, sahibimden nokta com Sayfamda görülebilir. Korkuteli'nden tut, Alanya'dan tut. Yani burada iki tane bir şey vardır. Bir Doğu ilçesi, Batı ilçesi.
Hı hı. Evet.
Doğu ilçesi neresi? Gazipaşa'dan başlar. Gazipaşa, Manavgat, Alanya. Batı ilçesi de buradan Kemer, Kaş, Kumluca değil devam eder.
Evet.
Ee, arası dolayısıyla bütün e, il ve ilçelerde ama ağırlıklı olarak tabii ki e, merkezde, Antalya'nın merkezinde hizmet vermekteyiz.
Arası merkezdir. <laughs> Hı hı. Süper. Peki sizle iletişime geçmek isteyen seyircilerimize iletişim bilgilerinizi paylaşır mısınız?
İletişim bilgilerim dediğim gibi e, sahibim nokta com.
Hı hı. Telefon numaranız.
Hep hepsi burada emlak o da var.
Güzel.
Onunla da iletişimi kurabilir ama orada sayfama girdikleri zaman hem adres bilgilerimi hem de sıfır beş otuz iki dört yüz elli beş elli beş otuz sekiz cep telefonumla, evet, e, yedi, yedi yirmi dört saat tabirini kullanmıyorum ama e, sabah saat sekizden akşam saat akşam yirmi ikiye kadar e, arayabilirler.
Hı hı. Bu numaradan da sizle iletişime geçebilirler. Yani evet, sizin meslekte biraz saat yok, evet. Tamamdır. Ben vermiş olduğunuz değerli bilgiler için çok teşekkür ediyorum sizlere. Hem Antalya halkına hem Türkiye halkına kazandırmış olduğunuz bu kaliteli ve güvenilir hizmet anlayışınız için de başarılarınızın devamını diliyorum. Umuyorum uzun yıllar boyunca isminiz ön planda hizmet verirsiniz.
Antalya Yerel Basın şahsım adına teşekkür ediyorum.
Bizler çok teşekkür ederiz. Bir dahaki programda görüşmek üzere.
Peki, görüşürüz, hoşça kalın.
Sağ olun.
İşimin uzmanıyım.